Verdim ama işe yaramadı ya.
We are losing objective Bertha.
Ich bin verletzt! Hilft mir jemand?
Ananı.
Hallo? Sanitäter?
<laughs>
Ich sterbe!
Bak.
Ronaldo sana.
Bilmeye çalışsana. Oha, bu ne?
Ananın ama.
Lan.
Kestim mi fake'i?
Ya, az kalsın.
Giriyor muydun oraya? Giriyor.
Evet. Oha.
<laughs> Ne oldu, ben göremedim.
Ben sana çarptım alttan.
<laughs> Göremedim ben first person.
Oha. Nereye gittin?
Sikeyim. Motor kazası, motor kazası. Kardeşim bir şeyin var mı diye bilmem lazım.
Bir şeyin var mı kardeş?
Bilmiyorum.
Ben ne alaka?
<laughs> Harbi. <laughs> Ay canım az, canım az. Daha yeni motordan düştüm. Diyorum.
Normal korna çalacağım ben.
Çalamazsın. Ananı sikeyim. <laughs> Ya of.
Bin.
Ben uçan motorla bir fasiliteye gideceğim. Yapma. O iyi olmuyor, yapma. Ben birine kışkırttım öyle, yapma. Canım gidiyor, canım gidiyor. Hayvan gibi canım gidiyor, hayvan gibi canım gidiyor.
<laughs> Öyle bir kere öldü. Bir kere.
Canım gidiyor. Lan öldürdün zaten.
Özel şoförüm benim. Korumalı araç.
<laughs> O ne? Ne oldu? <laughs> Ne oldu? <laughs> Araba niye horon tepti bir anda?
Fake Ben kullanayım mı biraz? Gideceğimiz yere kadar.
Oy bir dakika. Ananı.
Oha.
Tamam, sıkıntı yok.
Ananı sik.
Lan lan ben de öldüm.
Allah izin vermedi.
Sen W ile gidemiyorum.
Kutuya sıkma kutuya.
Ben niye yürüyemiyorum? He. Binemiyorum. Lan. <laughs> İzzet'i de uçurdu beni de.
Ben görmüyorum ki orayı.
Lan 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 lan. Tekerlek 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 kapalı, tekerlek kapalı.
Açık oğlum benim ha. Lan açıkmış gerizekalı.
<laughs>
Lay açık değilmiş, yamuk açık. <laughs> Yamuk açık.
Hayır, kapattım çünkü.
Ben hala tarıyorum bu arada.
<laughs>
Yerdeyken bile sıkabiliyorum.
Bak kapat, yapma yapma.
Sıkıntı şu ezildi oğlum tekerlek, o ne? Görüyor musun?
Yerdeyken bile sıkabiliyorum.
Hala ezik biraz. Ne tamam.
İnelim. Beni vurdu.
Devam. Temiz.
Adam geldi içeri. Sen beni korusana. Lan vuruluyorum bir yerden.
Sağda var. Tamam. Bir yerlerden ses geliyor ama.
<laughs> Adam yanıyor çünkü.
Aha. Neredeler lan?
La adam gitti adam.
Diyor.
Bin bin bin, arabaya bin.
Helikoptere binin. Bindim.
Uçtum üstüne. Havadayken roket atıyorum.
Uçak mısın sen?
<laughs> Lan yanlışlıkla üstüne gittim. Patlattım havadayken.
Tamam, tüm silahlarımı aldım.
Ahmet hangi araç çarpmıştır.
<laughs> Adam yoldan çaldı arabayı.
<laughs>
<laughs> Yoldan çaldı arabayı çarptı.
Aha, yanlışlıkla atladım.
Arabadan mı atladın?
Evet.
Sen gerçek hayatta yanlışlıkla arabadan attım ben.
<laughs> Kapının kolunu açıyorsun falan, kendini salıyorsun aşağı sonra, aynen.
Aynen.
Aynen. Arabamı almaya gidiyorum. Mini Cooper'la.
Oha.
<laughs>
Nereye gittim lan? Evin çat. Oha, suya girdim.
Suya girdi. <laughs>
Hocam. Şimdi bunun kaskosu falan.
Gel al. Alayım seni, gel gel. Küçük tank var, onu kullanabiliyorum.
Şey var.
Ne?
Scramjet diye bir şey araba var. Uçuyor ama gereksiz bence. Ay Allah'ım yarabbim.
Şey vuruyorlar, bin bin.
Polis. Abi beni niye vuruyorsun abi? Şş, bir dakika bir dakika. Abi. Adamın ben miyim? Adamın ben miyim adamın? Ben miyim adamın?
Çıkamadı.
Ya bas. Polisler beni bunda yakalayamıyor.
Lan hayır.
Polisler beni bunda göremiyor.
Kaldım böyle. Lan yapma.
Damn it.
Araba çalışmıyor.
Nerede o? Aa, elemanı gördüm yine. Şurada bak arada.
Lan yapma.
Lan. Elemanın yanına gidelim gel.
Dedim çalışmıyor işte araba.
<laughs>
Oha. Lan aracımı ne oldu? Görüyor musun?
Görüyorum, ne oldu?
Bin bin bin. Lan.
Göstermiyorum. Ne kapandı? Lan!
Oha. Oha.
Ben... <laughs>
Hı hı.
Ya sabır.
<laughs>
Oğlum mavi noktaya yürüdüm.
İçeri girmiyor.
Karakter şu an garaj kapısının önünde sapık gibi bekliyor böyle. <laughs>
<laughs>
İzliyor böyle içeri. Çok garip görünüyor.
Lan Phoenix niye öldün lan? Spike tutmaya çalışıyor ya bir yandan. Oo.
Oy, Flea'yı gördün mü?
Breach iyi oynuyor ya. Bizim köyde Breach gibi adamlar vardı, tamam mı kanka? Böyle sikini toprağa vurdu mu 4 metre toz kaldırırdı.
Aa.
Oha! <laughs>
Adam silah değiştirdi ama.
Oh shit. İkisi de dink yedi.
Buraya bak, buraya bak, buraya bak, sağa bak.
Gözlerini kapatalım.
<laughs>
Ya adam amını ağzıma örtüyle bekleyeceğim.
Biri gitti.
<gasps>
Yük kalmadı.
Canım 5.
Bla mı?
Canım 5.
Bla. <laughs> O ses neydi lan?
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
35 canım var, ben ne yapabilirim ki burada?
Ne görecekler ki?
Bekle.
Atma, ne yaptın? Atma. Yakın var, yakın var, yakın var.
Bak.
Phoenix düştü.
Sabırla. Sabırla sikişen.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oh, oh, oh.
Yok.
Hadi dönüyoruz beyler.
Oğlum Viper'ın A'da ne işi var? Viper B'ye gitse bir tane zehirle tutar zaten B'yi.
Vallahi ya.
Sage de gitsin amına koyayım, double door'u kapatsın.
Viper satma amına koyayım.
Phoenix Pearl'le mid'de oynasın. Reyna da A'ya yardıma gelsin. Bu kadar basit lan oyun.
Bu kadar basit.
Babam da eve gelirken kola alsın.
Seç. Seç gel buraya, gel buraya duvar at. Seç.
Sky.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi bir tane vandal düşürdük.
Şahin uçtu. Kör oldu. Spike yerleştirildi.
Ya.
Hayır oğlum ondan değil ya.
kanka ya, Ya. Her şeyi ben biliyorum.
Ya Sage.
A A A A.
A.
B B.
A A A A A.
A.
A A A A A.
E E E.
E E E E E.
5 değil 5 değil 5.
Duman in. Shift şey yapın, piklemeyin de aynı şekilde. Göstermeyin.
Aynen aynen.
Yavaş. Bir tane daha trap var, onu kıramazlar, dur.
Oldu.
Girdi. İki girdi.
Beklesene bıçak atacağım. Beklesene bıçak atacağım.
Hop çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık.
Lan oğlum ortadaymış.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Bir düşman kaldı.
Vuramıyordum lan.